Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mustafa Ustam'la beraber bir bıçak setimizi çekeceğiz. Bugün ne tanıyacağız?
Evet. Bugün bıçak setimizi tanıyacağız. Bir kuzu üzerinden nasıl kuzu parçaladığımı göstereceğim ve hangi bıçağın ne işe yaradığını sizlere burada göstereceğim inşallah.
Hı hı. Hı hı. Evet, burada gördüğümüz gibi Sürbisa'nın farklı bıçakları var. Bunların hepsini biz tek tek tanıyacağız. Sürbisa'nın setine gelelim. Öncelikle şeyden başlayalım. Bu satırdan. Hı hı.
Satırımızdan başlayalım. Satırımız gayet güzel bir satır. Çok kibar bir satır.
Hı hı.
Kuzu parçalarken falan kullanacağımız bir satırımız. Yani kuzu ortadan ikiye bölürken vesaire sonraki fırsatlarda kullanabileceğimiz satırımız.
Hı hı. Tamam.
Güzel, güzel bir satırımız.
Bu masatlı satırı da herhalde keskinletebiliyorsun değil mi?
Yani bu şekil.
Bir yapalım istersen.
Bu şekilde satırımız keskinleşiyor.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra gelelim sürbisan. Şunu et doğrama bıçağı.
Hı hı.
Etimizi doğrarken kullanabiliriz.
Tamam.
Körlenmez kolay kolay. Yine gelelim. Şu dana yüzme bıçağımız.
Dana yüzme.
Dana için yüzme bıçağımız. Evet.
Boğazlama değil değil mi?
Hayır. Hayır.
Tamam.
Boğazlama orada uzundu. Dana yüzme bıçağımız.
Tamam.
Gelelim. Şu da kuzu yüzüm bıçağımız.
Hı hı.
Biraz önce söylemiştik. O ucu sivri diye bak bunun ucu yatay.
Oval.
Evet. Deriyi kesmez. Deriyi parçalamaz.
Hı hı.
Oldu. Bu.
Tamam.
Bıçağımız bu.
Biz bıçaklarımızı böyle ayrı ayrı inceledik. Daha sonra bunu bir hayvanın üzerinde kuzuyu parçalarken detaylı ustam kullanırken bize anlatsın bakayım.
Tabii. Bir kuzu parçalama göstereceğim bıçaklarımızla.
Hı hı.
İlk başta çelik eldivenimizi takalım. Tekrardan işimize bakacağız.
Tamam.
Çelik eldivenimizi, güvenliğimizi alıyoruz. İlk başta güvenlik.
Aynen.
Şimdi evet bir kuzu üzerinden parçalama göstereceğiz.
Tamam.
Tüm kuzu üzerinden. Şu sırtını bir çizelim.
Evet. Kuzunun sırtını çizerken hangi bıçağı aldık ustam?
Kalın bıçak olmasına dikkat edelim. Çünkü
Tamam. Bunu ip gibi çizdik.
evet, boynunu çıkartırken küçük bıçağı kullanacağım için arasına girsin, yani kemiğin arasına girsin, satır kullanmadan boynunu çıkartacağım.
Tamam.
Şu da kuzumuzun boynu.
Tamam. Bunu ne yaptık?
İnce bıçak, evet, ince bıçak olursa daha iyi olur.
Hı hı.
Kalın bıçak arasına, kemiğin arasına girmez.
Tamam.
Yani satır kullanmadan çıkartabilirsiniz.
Tamam, gayet güzel.
Şu an kuzu parçalarken demiştim biraz önce satırımız.
Hı hı. O satırın tutuşu, sapının ağırlığı, dengesi vesaire nasıl ustam?
Yani gayet güzel ama kullana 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 alışmamız lazım.
Tamam. Bu Sürbisa'nın satırıydı. Tamam.
Şimdi ilk defa kullandığım için yabancılık çekebiliyorum.
Hı
Biz kuzu parçalama çok hassas bir şey.
hı.
Kasaplığın en
Şu diğer satırla onun farkı ne?
Şimdi bu ağır bir satır olduğu için parçalarken daha iyi olur.
Tamam.
Bu hafif bir şey.
Tamam.
Yani bunu parçalamaz. Bunun gücü yetmez parçalamaya.
Ha, öyle mi? Ha, gücü yetmez.
Evet. Bu genelde pirzola satırı. Pirzola hazırlarken kullanacağımız bir satır.
Ha, anladım. Tamamdır. Yani hayvan parçalamaya şu büyük satır daha iyi.
Evet, büyük satırımız. Evet.
Tamam. Parçalama esnasında neye dikkat ediyoruz?
Parçalama esnasında şu orta iliklerin iki tarafta olmasına dikkat edelim.
Hmm.
Mesela şu an tam ortada.
Tamam.
Yani bu kenara ya da bu kenara kaydırmış olsam pirzolayı öldürecek. Burada pirzolayı kullanamaz hale getirecek.
Ha, anladım.
Kasaplıkta en dikkat edilmesi gereken yer burası. Şöyle tam kopartmadan göstereyim.
Tamam.
Şöyle alalım. Tam ortadan.
Hı hı.
Yani ustalık gerektiren bir iş.
Tamam. Kullandığımız Sürbisa'nın bu satırı da bu işlemi gayet herhalde güzel yapıyor.
Evet. Evet.
Tamam. Şimdi hangi işleme geçiyoruz?
Şimdi pirzolasını çıkartacağız.
Pirzolayı çıkarma işlemi yine aynı satırla mı?
Şimdi parçalarken bu satırımızı kullanalım.
Tamam.
Tekrar pirzola hazırlarken bizim satırımız farklı. Şu da kalem pirzolamız.
Evet.
Boyun tarafını fazlalığını alıyoruz. Çünkü burası sert olabilir. Genelde pirzola ızgaralık olduğu için daha dikkat ediyoruz biz bu konuya.
Hı hı. Evet. Harika görünüyor.
Yani kuzumuz da güzel olduğu için harika görünüyor.
Hı hı.
Bunun da altını çizelim.
Tamam. Şimdi tamam.
Evet, pirzola hazırlayabiliriz isterseniz. Evet, pirzolamızı hazırlayacağız.
Tamam. Şimdi pirzolamızı hazırlıyoruz.
Küçük satırımız burada. Evet, parçalamasın diye ama kendisi çok güzel bir şey.
Hı hı.
Şu zarını alalım. Şu birinci pirzolasını da alalım.
Hı hı.
Tekrardan başlayacağız şu boyun tarafını. Evet, şimdi pirzolamızı açmaya başlıyorum.
Bu pirzolayı açarken nelere dikkat etmemiz lazım? Etin pişimi olsun, hazırlanışı olsun.
Yani pirzolayı hazırlarken pirzolayı parçalamamaya dikkat edeceğiz. Onu şimdiki bundan sonraki aşamada göstereceğim.
Hı hı.
Bu arasındaki et, onu alıyorum.
Hı hı.
Bir kemikli bir kemiksiz yapacağım. Yani ince olması için mesela eti dövüyorlar kalın kemikli yapıp.
Hı hı.
Ben ona karşıyım çünkü eti muştayla dövdüğün zaman etin suyu kaçıyor. O da bir anlamı kalmıyor.
Hı
Bu şekil yaptığım zaman bir kemikli bir kemiksiz oluyor ama etimiz hem daha ince oluyor hem daha çok görünmüş oluyor.
hı.
Evet, ilk başta bir tane kemiksiz.
Şimdi bir tane kemikli
Hı hı.
şekil göstereyim. Ben şöyle şunları alayım. Şimdi tekrar kemiksiz şöyle
Hı hı.
tekrar bir tane kemiklimizi, yani bir kemikli bir kemiksiz olmak üzere açıyoruz. Şu da kemikli. Şu kemiksiz. Şu kemikli.
Peki bu kuzu pirzolayı soslarken senin tavsiyen ne olur ustam?
Ben sadece tuz atma taraftarıyım. Yani herkes kendi renkler ve zevkler tartışılmaz diye boşa söylemiyorlar.
Evet. Hı hı.
Aynı ben şu şekilde yapıyorum ve tuz atıyorum.
Hı hı.
Sadece bunun içine tuz atıyorum.
Evet.
Yani pirzolamız şu şekilde.
Hı hı.
Tekrar yaptıktan sonra tekrar bir daha göstereceğim. Sence nasıl?
Harika görünüyor.
Şu şekilde kemiksiz pirzolamız.
Hı hı.
Şöyle biraz da kemikli yapalım istersen. Yani şu fazla kemiğini de alalım. Şimdi kemikli yapıyoruz. Farkı göstereceğim, arasındaki farkı.
Evet, şu an arasındaki farkı gösteriyorum abi.
Hı hı.
Şu yandan kalınlığına bakın.
Tamam.
Şu da şu şekil kalınlığından. Yani şöyle bakın. Çok kalın.
Hı hı.
Yani şu da kemikliden ayırdığım parça. Çok kalın. Ama bir tane kemiksiz açtığım için bu otomatikmen ortadan ikiye bölünmüş oluyor ve daha güzel pişiyor ve daha fazla oluyor.
Hı hı.
Bu bizim uğraştırıyor ama müşterimiz için çok güzel oluyor yani.
Evet.
Şimdi çok kalın olduğu için bunu arkadaşlar muştayla dövüyor. Buna gerek kalmıyor. Yani dövünce etin suyu kaçıyor, bir lezzeti kalmıyor. Bir anlamı kalmıyor etin.
Evet.
Yani bu şekil pirzolamızda.
Tamamdır. Şimdi hangi aşamaya geçiyoruz?
Şimdi kuzu butumuzu soyacağız.
Tamam. Kuzu butumuzu neyle soyuyoruz şimdi?
Soyma bıçağımız var burada.
Tamam.
Bir adet soyma bıçağımız. Kaburgamızı da soyacağız. Kuzu butumuzu da soyacağız. İlk başta kaburgamızı alalım istersen.
Tamam.
Şu kuzu kaburgamız. Bunu şurada şöyle kenara açarak ilk başta kuzumuzun,
Bu işlemi kemik sıyırma bıçağıyla yapıyoruz.
evet, şöyle göstereyim.
Hı hı.
Hiç et kalmaz bu şekilde yaparsak. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun.
Evet.
Evet, şimdi kaburgalarımız çıktı. Sadece döş ve kıkırdağımız kaldı.
Tamam.
Bunları da alalım.
Yine kemik sıyırma bıçağıyla yapıyoruz.
Evet. İlk başta döşümüzü çıkartalım. Döşümüzü çıkartırken şu kasmalara dikkat edelim. Şu da kıkırdağımız.
Hı hı.
Şunları şöyle alalım. Şöyle. Kaburgamızı ben genellikle kemikli olmasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Çünkü sulu yemeklerde falan kullanabileceğimiz ama kemiksizde de ızgara falan beyti dolamada kullanabileceğimiz bir et. Adana'da, özellikle Adana'da çok güzel bir et. Sinirsiz,
Hı hı.
sinirsiz bir et kaburga. Hem de lezzetli. Diğer etlere bakarak kaburga lezzetlidir.
Evet, şu an kemiksiz yapmış bulunmaktayız. Kuzu kaburgamız bu şekilde.
Bunu bu şekilde ızgaranın üzerine.
Yani rulo halinde yapabiliriz. İsteğe bağlı şiş halinde temizleyerek Adana yapabiliriz.
Hı hı.
Bu şekilde kullanabiliriz.
Evet.
Yiyenlerimize afiyet olsun.
Şimdi ustam sıradaki işlemimiz.
Kuzu butumuzu da soyalım tekrardan. Kuzu butumuzu.
Bunda hangi bıçağımızı kullanacağız?
Yine soyma bıçağımız.
Tamam.
Yine soyma bıçağımız. Soyma bıçağımızı kullanırız ve ince bıçağımızı da kullanabiliriz.
Tamam.
İkisini birden alalım. Şu şekil. Şöyle sen büyük tezgahımıza geçelim.
Tamam olur.
Şöyle büyük tezgahımıza geçelim. Küşlememizi şuradan sıfırdan alalım.
Küşleme dediğimiz yer.
Şimdi tekrar şu bölge küşleme bölgesi.
Evet.
Orayı da tekrardan size göstereceğim. Etin en pahalı olduğu yer kısım.
Evet.
Yani danada bonfile, kuzuda küşleme. Şu sağını solunu temizleyelim. Küşlememiz burası.
Hmm. Meşhur küşleme eti.
Evet. Burada. Sadece bir kuzuda, evet.
Bu kadar mı çıkıyor?
Diğer parçası da bu kadar. Karşı tarafı.
Hmm.
Yani ortalama 120 gram, 130 gram falan karşı tarafıyla beraber 250 gram toplamında bir et var.
Hmm.
Bir kuzuda çıkan et. Şöyle bırakalım.
Bu hayvanın neresinde oluyordu?
Butun altında, butun alt tarafında tekrardan orada gösterdik.
Hmm.
Butun alt tarafında, şimdi tüm kuzuda da göstereceğim. Danada aynı yer bonfile, kuzuda küşleme.
Hı hı. Hmm. Tamamdır.
Evet, kuzu butumuzu soyarken incik bize lazım zaten. İncik haşlama kullanıyoruz.
Hı hı.
İnciğimizi tüm parça halinde çıkartıyoruz.
İncik denilen yer ne oluyor?
İncik butun üst tarafı, yani bunu şu şekil haşlamalarda kullanabiliriz.
Hı hı.
Şurasını da alalım satırdan. Buradan kesip haşlamada kullanabiliriz.
Hmm. Tamamdır.
Şimdi kapak tarafını çıkartırken kuşbaşıya kullanacağımız taraf bu taraf olduğu için burayı biraz daha dikkatli çıkartalım.
Tamam. Hı hı. Yine kemik soyma bıçağı kullanıyoruz.
Evet, kemik soyma bıçağımızı kullanıyoruz. Parçalamayacağız. Çok ona dikkat edelim.
Hı hı.
80 de bol olur mu abi? 80 de bol olur mu? Alo. Çocuk şimdi tır gelsin dedi, ona göre kesek dedi ya. Cuma günü geliyor dedi ya. Tamam. O cuma günü getir. Ya perşembe ya cuma, şu an Antalya'da geliyormuş. O gün dayını söyledi. Ne? Kim? Yok.
Nasıl sıyırdı?
Şöyle.
Dedim ben ha.
Evet. Şu an kuzu butumuz kemiksiz hali.
Çocuk zaten zengin, gelir pazarlarını yapar.
Geldi. Bu şekilde.
Butumuzdan şişliğimiz, kıymalığımız vesaire haşlamalığımız, kemiksiz haşlama kapaktan kullanabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Tamamdır.
Ayrıyeten yemeklik kuşbaşımız, yani kuzu eti birinci sınıf bir et.
Şimdi genel olarak setimiz nasıldı?
Genel olarak setimiz çok güzeldi ama bıçaklarımızın ucu açılmamış olduğundan bizi biraz yordu.
Hı hı.
O bıçaklarımızın ucunu açtırsak masatla zaten bir kere vurduğumuzda alır.
Hı hı.
O sıkıntısı yaşadık. Bıçaklarımız zaten kaliteli masatta biliyorum yani bir bıçağı elime alıp da masada sürdüğüm zaman kalitesini anlayabiliyorum.
Hı hı.
Onu söylemenin. Şu ses önemli benim için.
Evet.
Şöyle şunu da buyurun. Şu ses. Yani bu ses masadımızın kaliteli ve bıçağımızın kaliteli olduğunu gösteriyor.
Evet.
Yani gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Bıçağımız gerçekten çok güzel. Hayırlı olsun bu arada sana.
Teşekkür ederiz.
Ağzımızı, bıçaklarımızı ağzımızdan açtıralım, kullanalım. O şekil.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin Mehmet Bey.
Size de kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.